Bununki daha komik oldu. Ferhat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Ferhat?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ olasın. Dudakların niye öyle kurumuş? Biraz vazelin sür. Al.
Yo abi, ben geldin öyle oldu.
Al al al. Al.
Uzat abi.
Tiliya xo tê ke. Al. Kur maşallah tiliya te notani kemça dozera te gel da.
Babi cebre ora var abi.
Na na ne mij lazım e tamam. Tiliya Ferit Ferhat aynı kemça dozera xartı işi. Ev tê da kir kuru tê bixwe jî. Sen cenik lê vakı
Ya abi ilk başta hadi çok haber hadi.
İlk başta geliyorum konuşmuyorum çünkü şaka yapıyoruz da.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Evet. O da sen de yayın konseptimiz olsun.
Evet, ben de öyle seviyorum abi.
Ferhat hiç bugüne kadar dağda inekleri otlatırken kurtlarla karşılaştın mı?
Evet abi.
Yemin et.
Valla karşılaştık ama uzaktan yani gördüm.
Mesela ne yaptın?
Dur dur. Le mege daha bu düşüz net.
Yani geliyordu ineklerin içine, zaten kurt ineklere karışmıyor.
Uzaktan abi geçip gidiyordu.
Sen de bakıyordun.
Evet öyle.
Hiç ayı gördün mü ayı?
Ben ayı da görmüşüm ama çok uzaktan görmüşüm.
Arkadaşlar Türkiye'de doğada, Türkiye doğasında, coğrafyasında, vahşi hayatta en tehlikeli hayvan ayıdır.
Tabii ki de.
Yani kurdu 10 tane de kurt senin etrafını sarsa belki cesaret edemez ama sen bir ayıyla şöyle 100 metreden öteye bir göz göze bakış, sonra şeytana uyup arkana bakmadan kaçarsan
Bitti.
En fazla 5 adım. 5 adımdan sonra direkt mübarek yani mübarek ayağındaki pençe değil, bildiğin şeydir arkadaşlar.
Ezber abi.
Satır. Yani ben çok resim görmüşüm, yani çok görmüşüm ayının şu an diyeceğim de ban yiyeceğim yani. Yani bir ayının bir insanı şuradan değil de yani bizden uzak olsun da şuradan yani böyle ikiye böldüğünü ya.
Tabii ki tabii. Bu da.
Vallahi billahi. Çünkü ayı gerçekten çok tehlikeli. Ama hort murt boştur. Aslan değil mi?
Abi sen hiç ayı...
Ulan ya Türkiye'de ben diyorum Türkiye'de aslan mı var? Timsah mı var Türkiye'de? Allah peygamber aşkına.
Ay abi sen nasılsın? Durumun nasıl?
Vallahi iyiyim, Allah razı olsun ama yine de ya Türkiye'de aslan var, ormanlarda yoktur arkadaşlar.
Furkan abi.
Erzurum'dan dağlarında aslan ne geziyor? Sen aslansın. Ya o ayrı konu, o ayrı konu da normal yok yani. Dört ayaklı yok. İki ayaklı aslan çok var. Tabii canım.
Dört yok.
Ya abi bana abi aslan Türkiye'de yok arkadaşlar.
Tabii.
Ya var, var böyle şeyler de olur yani.
Abi.
Hayvanat bahçelerinde olur. Ben doğada diyorum, o diyor şey.
Ya sen aslan kadar aslansın. Sen aslansın.
Gerçekten çok mükemmel bir iltifattı. Teşekkür ederim.
Sen tam bir aslansın. Ne aslanı ne yapacaksın?
Yani öyle bir söyleyiş tarzın var ki sanki tilkiymişim de aslanmış gibi konuşuyorsun.
Abim benim. Sen tam bir aslansın dedim. Yani sen de kendini bir aslan gibi
Mesela ben aslan oluyorsam sen ne oluyorsun aslanın yanında?
leopar falan olabilir.
Leopar? Ya ama senin beneklerin yok.
Ya
Senin beneklerin yani sen belek değilsin.
yaparız biz.
Belek olsaydın iyi olurdu da. Belek değilsin sen. Sen de aslan parçasısın.
Ya yaparız biz, sıkıntı yok.
Aslan parçasısın.
Evet, evet. Tabii bir aslan da aslan parçası.
Aslan. Ahret abim teşekkürler. Cesur abi çok sağ ol.
Aslan parçası.
Abi Allah razı olsun, kesenize bereket. Sen de donuyorsun ha.
Ya
Donuyorsun. Mef cezasını yaptı arkadaşlar.
eldiven gelir abi senin şimdi.
Mef cezasını yaptı. Yaptı yaptı.
Abi eldiven şu an gelir sana. Seni
Yok valla vermedi ya. Hadi ben gidiyorum.
Donuyor ya. Ses çıkmıyorsa bilin ki donuyordur.
Allah'a emanet. Allah'a emanet ol abim benim.
Sen de.
Abim kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyiz, biz de öyle yayın yapıyoruz.
Öyle mi?
He.
Kim kime yayın yapıyorsun?
Buradakilerle kendime öyle yayın yapıyorum.
He.
PK yapacağız.
Maşallah.
Ben o kadar güçlü değilim, haberin olsun.
Öyle mi?
He.
Problem yok. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Arkadaşlar ekran açık ya.
Arkadaşlar sesim nasıl gelmiyor ya? Abi sesim nasıl gelmiyor?
Sesin geliyor.
Dur bir dakika. Şu an düzeldi mi? Şu an düzeldi mi? Tamam. Bu sefer havalar nasıl?
Havalar nasıl? Gündüz güzel ama akşamları donuyoruz.
Nerede yaşıyorsunuz?
Karaman. Biliyor musun Karaman'ı?
He, Karaman'ın koyunu meşhurdu. Onu tek biliyorum.
Hayır, Karaman'ın koyunu meşhur değil. Öyle bir şey değil o.
Ya kimi meşhur?
Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu diyorlar ama o bir atasözü yani eskilerden koyunu meşhur değil. <laughs> Koyun meşhur mu olur?
Tamam. Neyi meşhur? Neyi meşhur?
Neyi meşhur? Yiyecek olarak soruyorsun değil mi? Elma.
Evet. Yiyecek, hayvan olarak ne bileyim.
Elması meşhur, mayalı ekmek, öyle şeyler.
Ya Allah peygamber aşkına bir sus kız. Ne alaka?
Arkadaşlar ekrana çift tıklayalım. Medya temenler de tıklasın.
Ola Amasya'nın elması meşhur. Amasya.
Valla bizim burada da elma çok. Yani elması da meşhur diyorlar.
Abi ben Karaman koyunu duymuşum ya.
Amasya'yı da duydum, evet, orada da elma diyorlar. Hüseyin teşekkür ederim.
Salladı tutmadı. Ben mi? Yok valla sallamadım. Ben öyle duydum arkadaşlar. Ben öyle, benim gibi duyan var mı Karaman'ın koyunu meşhur diye?
İlla ki duymuşlardır.
İki kat ya. Ben diyenler var. Bak abi doğru bak doğru diyorlar.
Ama koyunu meşhur değil işte. O bir atasözü. Hatta koyun parkı falan var.
Koyun parkı varsa da sen bil ki bu koyun meşhurdur yani.
Ya hayır değil ya. Teşekkür ederim. Herkes teşekkürler.
Arkadaşlar 2000 puan bir balina istiyor yine.
Oo. Rüzgar.
Görevi yaparsak eldiveni alacağız inşallah.
Arkadaşlar hız görevi geldi. Tamamlayabilirsek tamamlayalım. Burak teşekkür ederim. Mete teşekkürler.
Velatcan. Tamam çok güzel. Velatcan abim teşekkürler. Oy ona da eldiven. Güzel. Bak sevdim böyle yarışmaları. Böyle yarışmaları seviyorum.
Arkadaşlar eldiven geldi. Hız görevini tamamlayamadım. Burak teşekkür ederim.
Tamam mı? Eldiven geldi ama bakalım ne yapacaksın.
Bence bir şey olmayacak. Çünkü şu an bizde kimse yok.
Estuci Bazid abim teşekkürler çok sağ ol.
Abilerim nerededir abilerim?
Velatcan abi sen niye hesabını özel aldın?
Çerkez nokta teşekkürler.
Abi teşekkürler yeter abi yeter. Yeter. Tamam yeter.
Gitti bu.
Yeter abi yeter.
Dondurması meşhur.
Ulan o az önceki adam gitti ha yemin olsun. O sisi alan cesur gitti.
Dondurma değil.
İnşallah gelir ya.
<coughs>
Derin teşekkürler.
Mete teşekkür.
Evet abi yeter. Beton Ali abim teşekkür. Mef cezasını yaptı arkadaşlar.
Furkan sen hangi şehirdeydin?
Ben Iğdırlıyım, şu an Erzurum'da yaşıyorum.
Orası soğuktur.
Yani normal olarak akşam üstleri soğuk, sabah da kıravi düşüyor. Sabahları da kıravi düşüyor burada. Furniye teşekkürler. Furniye çok sağ ol.
Teşekkür ederim. <clears throat> Yok.
Arkadaşlar Allah razı olsun.
Hadi öyle sevmiyorum. Bir şey olmaz.
Vay burada da öyle. Hava da ya. Kıravi düştü mü çok sermakırın yapıyoruz. Ya ben diyorum mef cezasını yaptı arkadaşlar. Lütfen. Yaptı yaptı. Yaptı diyorum hadi. Ağrı'da da öyle. Abi bu kısımlar yüksek ya ondan kaynaklanıyor. İzmir'e gelin. Hava da İzmir iyidir ya. Abi maalesef bir insan bir yerden doğdu mu büyüdü mü orayı terk edemiyor biraz ya. E tabi yani
Son ama büyük ihtimalle kaybettim.
başka konular oldu mu terk edebiliyor. Yine gelmesi lazım yani. Çünkü burnunda tutuyor biliyorsun. Ez kolum. İzmir'e gelin buradayız. Tamam abi inşallah. Abi ya Allah ya Bismillah. Son 10 saniye.
Felix, it's great.
Sanki Buse'de pusu var ya. Hissettim ya.
Vallahi yok.
Ha vallahi vallahi dedi ya. Vallahi demişse akan sular durur arkadaşlar.
Tebrik ederim Furkan.
Ben de seni tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun Buse.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kal.
What?
What?
Nereden katılıyorsunuz?
Nerede, nerede canım, nerede?
Sen kim?
Sen Albinita. <laughs> I don't know Turkish, sorry.
Ah, no Turkish.
No Turk.
Ah, no Turk. You, where are you from?
I'm from Kosovo.
Kosovo. Oh, perfect.
Oh, oh, perfect.
Shit. Perfect. Oh, Kosovo, perfect, sister.
Genau. Where, you are from Turkey, right?
Yeah. Oh, my Turkey, me Kurdish. Kurdish.
Kurdish? Yeah, yeah.
Kurdish. Turkey,
Biliyorum Türkiye,
biliyorsun. Özkan abim teşekkürler.
e, e, që thujnë pak be.
Teşekkürler. Çka ti më?
<laughs>
Sorry.
Nasılsın, nasılsın Furkan?
You kim? You my love. You.
Yo, no, my brother.
Ah, brother. Oh, hello brother. Oh, show me brother.
Hello, hello.
Show me, show me. How are you today?
Very good. You?
Thank you. How old are you?
I'm 20.
20.
Yeah.
20.
20, yeah.
Hey, tell me what you do in TikTok.
Oh.
You have too much people you watching you.
Ha, güzel, güzel.
Why? What?
Arkadaşlar sizden ricam 10 kere tıklayalım, bir şey atmayalım ya. Öyle belki böyle derler.
Aşkım Furkan. <laughs> Hey, Furkan, what you do?
Ha. Ne what you do?
What you do in your life? Why the people watching you?
Ne diyor? Wait, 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 wait. Ne diyor? Soru soruyor. Yani neyin sorusunu soruyor?
Nerede bak apşal krejt.
Görev olmadan gelmez. Bir dakika abi, bir dakika. Bu ne dedi şimdi bu bana? Hiç kimse mi İngilizce bilmez ya?
Atë të vetë dika.
I understand you what are you saying?
Me.
Yeah, I understand you.
Aa, me. Ha, ne iş mi yapıyorsun diyor. Me
Neden people
Aa, diyor ki neden yok diyor, yayının neden bu kadar kalabalık?
ya neden dua kalabalık?
Evet. Okay. Sister me Turkish star blogger.
Blogger, okay.
Yes, blogger. Our Turkish star Burak Özçivit, Murat Boz, Furkan Avluç.
Ne gidiyorsun be?
I didn't understand.
Ne eksin var onlardan? Özkan'a bir teşekkürler.
Teşekkürler.
Hey, hey, I know what they mean.
Nasılsın?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
No, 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 no. Me,
Oh, ay, okay.
no. You know me love. Me, my love, night.
Okay.
Yes. You.
Nasılsın?
<laughs>
Aha.
Aa, nasılsın?
Erkek öttü oradan. Buyur canım. Ne oldu?
<laughs>
Nasılsın?
Kardeşi bana diyor seni seviyorum. Oradan ona gülüyor. Ne bileyim ya. Hayat bunu.
Yeah, the people say Furkan seni seviyorum. Aşkım Furkan.
Akıllı ol abla.
Aa, très bien.
Ja, për di në shefja, po këto janë të.
No, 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 no. Turkish seni seviyorum. O English I love you.
I love you, I love you. Yeah, I know.
Yes. Yes, you know me I love you.
No, why?
Ha. Me evli da.
Ah, Lida.
Ha, evli.
But in Turkey they get two women.
You, you, I love you brother.
Two.
You, I love you brother.
I know.
<laughs>
Why I love my brother? I don't want to love my brother.
Ya şu dakika bitseydi ben bir gitseydim ya. Şu dakika bitseydi ben gitseydim ya.
Njerëz bëni like, bëni like njerëz.
He joking, bro. He joking.
Joking, joking.
Özkan'a bir teşekkürler.
Njerëz që thënë me hajgare në Turkish.
<laughs> Resulallah. Orada öyle yazıyorlar. Biliyorum, biliyorum. Arbenta.
Ja, Furkan. Arbenita.
Ha, Arbenita. How old are you?
32.
32?
Yeah?
Ubov.
What?
You no 32. You 40.
40?
Yes, 40. Bye bye. Arkadaşlar tam 30 geçiyor. Alıyorum muhafızı, yapacağız muhafız. Kadın dedi ki 32 yaşındayım. Dedim ne 32'si, sen 40'sın.